Zayıflıklarının ya da geçmişinin seni bütün hayatın boyunca etkilemesine izin vermemen gerekiyor. Çoğu insan bu şekilde yaklaşıyor. Vakti zamanında şu şu hataları yaptım, o yüzden hayatım hep bu şekilde ilerleyecek ve o şekilde devam ettiriyor. Ya da bazı konularda iyi değilim, becerilerim yok, yeteneğim yok gibi. O yüzden ben bir şey yapamam gibi yaklaşıyor. Yani geçmişini ya da zayıflıklarını tüm hayatının tamamına yayıyor. Ondan sonra da işte nasıl diyelim, dünyayı, evreni, tüm insanları, her şeyi kendi karşısındaymış gibi görüyor. Aslında dünya kimsenin karşısında değil, kimsenin de yanında değil. Aslında herkese eşit yaklaşıyor, nötr yaklaşıyor. Bazılarına şöyle bir jest yapıyor. Cesaretli olanlara, atılmaya istekli olanlara, hareket halinde olanlara gerçekten destek atıyor. Hani derler ya, hayat cesurların yanındadır diye. Ona da şanslı diyorlar ya, aslında cesur olmak değil de şanslı olmak değil de cesur olmakla ilgili bir durum söz konusu burada. Burada bu tip yapıya sahip olan, böyle geçmişten çok beslenen ya da zayıflıklarına çok fazla odaklanan insanlar şöyle bir hastalığa da tutuluyorlar. Herkes beni sevmeli. Herkesi memnun etmeye çalışma hastalığı. Herkes beni sevsin, herkes mutlu olsun. Böyle bir şey mümkün değil. İnsanların tamamının seni sevmesi, herkesin seni takdir etmesi, herkesin seni alkışlaması, hiçbir şekilde eleştiri almaman, bu mümkün değil. Eğer hareket halindeysen, bir şeyler yapıyorsan zaten insanların bir kısmı seni eleştirmeye başlayacak. Çünkü kendileri yapamadığı için senin de yapmanı istemeyecekler. O yüzden seni bloklamaya çalışacaklar. Bunlara karşı hazırlıklı olman gerekiyor bir. İkincisi, geçmişte yaşadığın şeyleri artık bir kenara bırakmanın zamanı geldi. Oldu ve bitti dostum. Artık bu defteri kapatman gerekiyor. Artık bundan sonrasında bugüne bakman gerekiyor. Geleceğini inşa etmek istiyorsan geçmişten beslenerek geleceğini inşa edemezsin. Zayıf yanların mı var? Zayıf yanlarımı nasıl güçlendireceğim diye buna odaklanma. Bir insanın ömrü zayıf yanlarını güçlendirebilecek kadar, zayıf yanlarını güçlü yanları haline dönüştürebilecek kadar uzun değil. Ömrümüz buna yetmez. Sen güçlü yanların neyse bunları çıkar. Bunları nasıl daha da güçlendirebilirim? Bunları hayatımda nasıl daha iyi kullanabilirim? Buna bakarsan senin için çok daha iyi olur. Ha, vaktin kalırsa zayıf yanlarını sonrasında da törpülersin. Bir şey daha söyleyeceğim. Gelecekle ilgili bir plan yaptığında, bir proje belirlediğinde ya da bir hayalin varsa işte bunu bunu yaparsam çok mutlu olurum, mutlu olacağım diye bakma. Hiçbir zaman böyle olmayacak. Yani ben şuraya taşınırsam çok mutlu olurum. Şu işi alırsam çok mutlu olacağım. İşte şu enstrümanı çalarsam çok mutlu olacağım gibi bakma. Mesela örnek vereyim sana. Yani diyelim ki gitar çalmak istiyorsun. Gitar çalmayı öğrenirsem çok mutlu olurum diye bakarsan gitar çalmayı öğrendikten sonra çok mutlu olamazsın. Yurt dışına gidersem kendimi çok mutlu hissederim, inanılmaz iyi olur, ben çok başarılı olurum, bu olurum, bu olurum diye bakarsan gittiğinde hiçbir şey olmaz. Yani bir şeylerden kurtularak başka bir şeyler yapmaya çalışırsan mutlu olamazsın. Müzik yapmak benim hoşuma gidiyor ve ben bunu deneyimlemek istiyorum. Böyle bakıyorum de. Şu anki hayatını pisleyerek, nefret ederek yeni bir hayat inşa etmeye odaklanırsan o yeni inşa ettiğin hayatın içerisinde mutsuz olacağının garantisini veririm. Yani temel felsefe burada hep şu olmalı. Bir şeyleri düzeltip onun üzerine yeni şeyler inşa etme üzerine gitmelisin. Geçmişteki eksikliklerden ders çıkarabilirsin. Hata yapmaktan korkmazsın, yenisini yapmak için uğraşırsın falan. Ama bunları bütün hayatının tamamına yaymaman gerekir. Bütün mevzu burada. Ve tekrar ediyorum, hiçbir zaman insanları, herkesi mutlu etmeye odaklanma. Herkes beni sevsin, herkes seni sevmeyecek. Sen iyi şeyler yapmaya başladığında taş yiyeceğinin de garantisini ben sana veririm. Bizim topraklarımızda çok güzel sözlerden bir tanesi. Bir sürü var yani. Meyve veren ağaç ne yapar? Taşlanır dostum. Bir şeyler yaparsan, iyi bir şeyler ortaya sunduğunda insanların bir kısmı taş atmaya istekli olur. Biraz yani bunu söylemek zorundayım. Bizim ülkemizde haset kültürü daha gelişmiştir yani. Oran da gün geçtikçe yükseliyor. Çünkü insanlar bir şey yapamıyorlar, başkaları da yapamasın deyip en ufak bir şey yapmaya çalışan insanı aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bunları ciddiye almaman lazım. Bunları önemsememen lazım. Seni kimlerin eleştirdiğine dikkat etmen lazım. Birisi seni eleştirdiğinde gerçekten o konuyla ilgili uzmanlığı var mı? O konuda iyi mi? Onu söyleyebilecek, seni eleştirebilecek donanıma sahip mi? Yani onunla ilgili bir uzmanlığı var mı? Buna bak. Böyle bir şey yoksa seni eleştirebilme hakkı zaten yok. O yüzden hiç bir kulağından girsin, diğer kulağından çıksın. Görmemezlikten gel. Tüm bu dediklerimi yaparsan kendine olan öz saygını geliştirmeye başlarsın. Kendini güçlendirmeye başlarsın. Kendi ayaklarının üzerinde durup hareket etmeye daha istekli olursun. Hep bu şekilde bak. Bu söylediklerim belki biraz teorik gelebilir, hafif soyut gelebilir ama hepsi denenmiş şeylerdir yani. Bu anlattığım şeylerle ilgili yüzlerde tecrübesi olan, çoğu da olumsuz tecrübeleri olan biri olarak seninle bunları paylaşıyorum. Bunların her biri aslında birer hayat tecrübesi. Sen de bir sürü deneyim yaşa, bir sürü şey dene ve kendi hayat tecrübelerinden o çıkardığın şeyleri, o süzdüğün şeyleri başkalarıyla paylaş. Evet, küçük bir video <laughs> diye başladım ama uzun bir video oldu. İşine yarayacağını düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle, sevgiler.